Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni videoya karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün videoya geçmeden önce söylemek istediğim birkaç şey var. Ben yeni bir kulüp oluşturdum. Adı Mert Alp Arslan. Kendi adım. <clears throat> Gelmek isteyen gelsin. Beni eklemek isteyenler de hemen arkadaşlar yerinden ID'me girebilirsiniz hemen. Bakın hemen. PG9LLOJOC. Girmek isteyen gelsin. Ben bütün arkadaş isteklerini kabul ediyorum. Crash falan da oynayabilirsiniz. Zaten Baba Pro falan. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Size söylemek istediğim birkaç şey var. Bugün kupa falan kasacağız. Bir kulübüme katılmayı unutmayın. Hem ben oynarken beni izlersiniz hem de ben size konuşurum. Öncelikle kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim ben. Evet. Ekrana bakmayın lütfen. Please. Evet, söylemek istediğim birkaç şey var demiştim. Arkadaşlar, benimle oynamak isteyenler oynayabilir. Kulübüme katılıp arkadaşlık istekleri yapın. Search ile vs falan atabiliriz. Ben birkaç harita falan yapmıştım. Harita oluştur dediğimizde benim yeni tarafım var ama bunu silmek istiyorum. Savaş alanı diye bir harita var, hemen göstereyim. Adı savaş haritası, evet. Düzenle dedik. Düzenlemeyeceğim, göstereceğim size. Bakın böyle bir şey. Ya bu rastgele olan bir yer. Mesela burada seyirciler var. Burada seyirciler var. Ondan sonra buraya doğduğunuzda bunların içine girip ışınlanıyorsunuz ya, onları ışınlanarak şey yapıyorsunuz. Alana giriyorsunuz. Ben ya savaşabilirim ya da şey olabilirim, seyirci olabilirim. Ya ikisinden biri olsam bile ben başlatacağım. 3, 2, 1 diye başlatacağım. Oynamak isteyenler hemen gelebilir. Evet, ikinci haritamızı göstereyim hemen. Adı çok saçma olabilir ama kol bacak gövde. <laughs> Bakın şöyle bir harita. Kafa yaptım falan. Şuraya siz haritadayken bakarsınız. Burada doğuyorsunuz. Ben bu haritayı size göstermek isterdim de ama siz oynayacağım için gösteremem şu an. Daha yapım aşamasında ben YouTube'dayken ben size söyleyeceğim. Diyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.